Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 30 aboneye ulaştık. Bunu söylemek için buradayım. Bugün gerçekten 30 abone gördüm. Ulaştık. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Başka diyecek bir şeyler varsa, bir şeyim varsa bazı zamanlar Twitch'ten veya YouTube'dan canlı yayın açacağım bir zaman. Daha 20.00'da canlı yayın açacağım. Her gün artık. Ama bazen olmayabilir. Aksaklık çıkmazsa bunun da duyurusunu yapalım. O zaman sadece diyeceklerim bu kadardı. O zaman bay bay.